Böyle nasıl? Ortalandı bence değil mi? Ayşe çık yavrum, senlik bir şey değil bu. Anneciğim hadi çık. Senlik bir şey değil bu. Nasıl oldu? İyi düzledi mi? Aslında bir metre lazım bize, biliyor musunuz? Bunun yerini ölçüp sürekli aynı yerden yapmamız lazım. Metreyle anca olur o. İyi böyle değil mi? Hı. Hı. Tamamdır. Şimdi geçelim yavaştan. Bu müzik iyi mi? Bariyerden başka zaten bildiğiniz bir şey yok. Bunu açayım mı arkadaşlar? Bu iyi bence.
Real hot girl shit. And if the beat live, you know
Yerden vidalı, hayır yerden yapamıyoruz. Yerden yapsak bu sefer parke marke zarar görecek. Onunla hiç şey yapamam. Uğraşılmaz yani. Yer değil de tavan. Tavandan montaladık, yerden değil. Bir dakika. Şu nasıl? Ev sahibiyle kavgalıyız de zamandandır da dün anlaştık.
Mama, mama, D, what's the business?
Normalde kızıyor, direği sökmem gerekiyordu.
What's up, baby?
Sonra ikna ettik bir şekilde.
You know what I mean?
You better know, I know.
Tick tock, tick tock. How that mouse went up that clock though. You heard?
İstek şarkı var mı?
Go up and down.
Yes, God, and in that order.
Let's get it then, mama.
İstek şarkı var mı? Dün artık yani sinirden ağladım zaten. İzlediniz belki yayını. Sinirden artık ağladım. İyi mi bu?
İyi mi arkadaşlar? Tamam mı?